Hepinize selamlar, sevgiler. Gönül Abla kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Böyle evde durduk, evde kaldık, dışarı çıkamıyoruz. Ne yapalım? Biz de hani canımızın çektiğini, Allah'a binlerce kere şükürler olsun ki sofralarımıza her Ramazan'da her daim bereketini nasip ediyor Yüce Mevlam. Tavuk şiş yapacağız ve lavaşlarını yapacağız. Bu lavaşımız diğerinden daha farklı. Yanına sumak salatası yaptık. Ondan sonra efendim Rus salatamız var. Böyle pidemize saracağız salatamızla birlikte. Çok lezzetli, çok yumuşacık, harika pideler yaptık. Tavuk şişlerimizi söylemek dahi istemiyorum. Harikaydı. Hatta oğlum bu akşam da yapmamı istedi ama tabii ki yapmadım. Başka şeyler yapmak adına. Çok lezzetli oluyor. Her zaman söylediğim gibi denemediğim, sevmediğim, onay almadığım hiçbir tarifimi sizinle paylaşmayacağım. Bu yolda dürüst olacağım. Hatalarımla, yanlışlarımla, doğrularımla birlikte hep beraber pişeceğiz. İnşallah böyle yanına ayranıyla böyle bir ne bileyim kebapçıdaymışsınız gibi yemeği Allahu Teala herkese nasip etsin, bizlere de etti. Çok şükür. 3 orta boy patatesim var. Tavuklarınız ne kadarsa patateslerinizi ona göre doğrayın arkadaşlar. 3 orta boy patatesim var benim. Böyle küçükten büyüğe doğru, çok da aman aman büyük değiller. Patateslerimi böyle küp küp doğrayacağım, irice. Görüyorsunuz zaten iri iri doğruyorum onları. Tavuklarımı da öyle doğrayacağım çünkü. Şiş de gayet güzel dişe gelecek bir şekilde pişmelerini istiyorum ve çok da güzel pişiyorlar bol yağın içerisinde. Hemen patateslerimi yıkamadan soymuştum. Hemen suyun altına alıyorum. Güzelce bol suda yıkıyorum ve süzüyorum. Hemen tavuklarımı doğrama işlemine geçeceğim. Daha sonra gayet güzel bir şekilde işlemimize devam edeceğiz. Çok da lezzetli olacak yemeğimiz. İnşallah Allah'ın izniyle. Hemen tavuklarımıza geçiyoruz. Benim göğüsler vardı. Geçenki yaptığım yemeğimden artan, tavuk sarmadan yaptığım yemeğimden artan göğüsler vardı. Onları böyle küp küp şeklinde doğradım. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavuğun göğsünden, butundan, taleksten, hepsinden yapılabilir. Böyle sosunu hazırlıyorum şimdi. Bir diş sarımsağı ince ince doğradım. Tuzunu koydum, karabiber, pul biber koydum. Toz kırmızı biberi baya baya koyuyorum. Çok güzel oluyor. Kekik koydum. Tavuğun olmazsa olmazlarından birisi. Ve zeytinyağı kullandım ben. Sıvı yağ değil, zeytinyağı kullandım ve sosumu böyle bir derin kabın içerisinde çırpıyorum. Ve doğradığım bütün tavuklarımı içerisine alıp marine ediyorum onları. Arkadaşlar gerçekten o kadar lezzetli oluyor ki. Yani bunu tavsiye ediyorum. Zaten yemeklerimi deneyen herkes sağ olsun Instagram'dan bana atıyorlar, gönderiyorlar. Çok memnun kaldıklarını söylüyorlar. Bu da beni mutlu ediyor.
Kapya biber şişlerimin arasına takacak olduğum için kapya biber ben kullandım. Onun arasına sarımsak da yakışır, patlıcan da yakışır. Çok da güzel olur ama benim evde sarımsağı çok sevmeyen bireylerim var. O yüzden şöyle küçük küçük kullanıyorum. Genelde de tozunu kullanıyorum. Şişlerimi hazırlayacağım. Wok tavanın içerisinde kızartacak olduğum için çöp şişlerimi ortadan ikiye bölüyorum. Böyle küçük küçük şişler yapacağım. Düz tavada pişirecek olanlar şişleri kesmeyebilirler. Hemen başlıyorum. Sosladığım tavuktan bir adet bir patates koyuyorum. Tekrar tavuk koyuyorum. Ben şişlerin orta yerlerine birer tane kırmızı kapya biber yerleştirdim. Siz isterseniz her aralığına da koyabilirsiniz. Yeşil de olur aslında, güzel durur. Bu şekilde bütün şişlerimi dolduruyorum arkadaşlar. Korkmayın, çıkmıyor içinden zaten. Bütün hepsini yerleştiriyorum. Gayet de rahat bir şekilde böyle şöyle bir baş parmağımla işaret parmağımın arası kadar genişlikte şişler yaptım. Bütün tavuk, patates ve kapya biberi aynı işlemi yaparaktan şişlerimin içerisine doğru böyle yerleştirdim onları. Bunu normalde ızgarada da yapabilirsiniz arkadaşlar. Fırın ızgarasında, bahçe ızgarasında her şekilde yapabilirsiniz. Ama ben bol yağda yaptım. O da çok lezzetli oldu. O da bir tercih meselesidir. O da aklınızda bulunsun istedim. Hemen bütün işlemlerimi yaptım. Görüyorsunuz. Diziyorum. Gayet de bereketli oldu. Böyle artan tavuk göğüslerini kullandım ama baya baya oldu. Sadece orada bir tane tek patatesim kaldı, görüyorsunuz. Tavuk olmayınca mutfakta hiçbir şey heba etmiyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen güzel bir şekilde karıştırdım orada ve streç filmle kapladım. Şöyle yarım saat 45 dakika kadar beklemeye bıraktım ki sosunu iyice içine çeksin, hapsetsin diye. Ve hemen lavaşlarımın yapmaya başlayacağım. Önceki yaptığımız lavaştan bir tık daha kalın olacak. Onu suyla yoğurmuştuk. Mayasızdı. Bunda hem maya olacak hem süt olacak. Arkadaşlar gerçekten o kadar mı lezzetli oluyor? Bu da ayrı bir lezzet. O ayrı bir lezzet. O çiğ köfteyle işte dürüm şeklinde güzel oluyor ama bu kebaplarla harika oluyor. 4 bardak un kullandım ben. 1,5 su bardağı süt, 1,5 su bardağı su ılık olacak şekilde hemen yoğurma işlemime başladım. Gerekirse biraz daha un ilave edebilirsiniz. Daha az yapmak isteyenler ölçüyü yarı yarıya indirebilirler. Ama bu da güzel oluyor. Yani sonradan da yeniliyor. Güzel bir şekilde tezgahıma alıyorum ve biliyorsunuz ki lavaş, ekmek, poğaça, börek, tatlı hamurları, yani yoğrularak yapılan bütün hamurları çok yoğurmakta fayda var arkadaşlar. Daha güzel sonuçlar alabilmek için iyice yoğuruyorum. Ben zeytinyağı yine döktüm.
Ki kabarırken hani yapışmasın, rahat çıksın kabından diye böyle bir çevirdim onu. Her bir tarafını sıvı yağladım. Yani çay bardağının 1/4'ü kadar sıvı yağ koydum ve şu anda hamurum kabardı, güzelce geldi ve o sıvı yağını da ona iyice yediriyorum. Hani hamurun içerisine koymadım, en sonuna ekledim. Aslında çok da lezzetli oldu böyle. Denemenizi tavsiye ediyorum sizlere de. Bakın böyle avuç içinden çıkarıyorum. Böyle nasıl diyeyim size bir yumurta büyüklüğünde parçalar alıyorum ki neden? Daha etli etli lavaşlar yapacağız. Bizim buralarda tırnaklı pide derler. Bilmiyorum siz bilir misiniz? Şu dönerin sarıldığı pide. Onun biraz daha kalınıdır. Biz burada onu çok severiz. Her zaman da alırız. Ondan bir tık daha ince oldu ama çok lezzetli oldu gerçekten. Şimdi böyle istediğiniz büyüklükte küçük küçük porsiyonlar da yapabilirsiniz. Büyük büyük de yapabilirsiniz. Ama bakın hamurun güzelliği, siz açtıkça geri toplanıyor. Bu çok önemlidir. Bu verim için çok iyidir. Arkadaşlar bu toplanan hamurlar pişince verimi çok güzel olur. Hemen hiçbir şekilde yağ falan sürmüyorum tavama. Kızdırdığım tavamın içerisine atıyorum. Hemen bakın göz göz başladı zaten kabarmaya. Zaten bunu istiyoruz. Hemen böyle minik minik kızarmalar başladı. Bakın nasıl kabarıyor, içi ayrılıyor birbirinden. Pita ekmeği şeklinde oluyor aynen. Onu da bir gün inşallah deneyeceğim sizler için. Bakın ne kadar güzel. Harika bir lezzeti var. Ve çok değişik, çok güzel oldu. Böyle kalın kalın oldu. Dişe gelir ve evi böyle bir o kadar güzel bir pide kokusu sardı ki anlatamam size yani. Çok güzeldi. Bütün pidelerimi bu işlemden geçiriyorum. Birini alıyorum, öbürünü koyuyorum tavaya. Gayet de güzel oluyor. Bakın nasıl pişiyor, içi ayrılıyor. Mis gibi de kokuyor. Ramazan'da gerçekten bu Ramazan evde kaldık ama çok şükür ki Rabbim rızkımızı bol eyledi. Bakın ne kadar güzel pidelerimiz pişti, hazırlar. Şöyle bir örtünün içerisine koyuyoruz ve kaldırıyoruz. Evimizin salatacı başı eşim, her zaman iş başında, salatalarımızı o yapar sağ olsun. Tabii ki pidelerin içerisine koyulacak kebapların üzerine evet sumaklı salata olmazsa olmaz. Domates, soğan ve sumakla birlikte bir de tuz tabii ki koyarak güzel bir salata yaptık hemen yanına. Sağ olsun eşim de destek oluyor, Allah razı olsun. Hemen salatamızı da hazırladık. Ve sos, evet şu anda böyle bir derin wok tenceremin içerisine 1,5 bardak kadar yağ koydum ve iyice kızdırdıktan sonra şişlerimi içerisine atıyorum. Çevire çevire kızartacağım arkadaşlar ama gerçekten çok güzel oluyor. Yani bu da bir menü. Gerçekten doyurucu bir menü.
Güzelce kızartıyorum. Bakın cızır cızır. Böyle içine yağ hapsetmiyor. Böyle sizi vıcık vıcık yağda yiyorsunuz gibi zannetmeyin. Çok güzel oluyor. Göğüs zaten çok fazla yağ çekmez. Patatesim de kızartmalık patatesti. Buna da dikkat edelim. Hemen lavaşlarımın üzerine alıyorum. Böyle yeşil soğan serptim aralarına. Maydanoz da serpebilirsiniz. Bakın nasıl güzel kızarmış. Gerçekten harika bir lezzet. Beğenmediğim hiçbir şeyi paylaşmadım, paylaşmayacağım. Yanına bir bardak ayran açıyoruz. İftarımızı yapıyoruz. Umarım evlerinizde de